Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pets go yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak bir güncellemenin e, başlık parti saati, yeni yıl etkinliği, parti saati, parti şapkası, karanlık buz balıkçılığı, bozuk büyük yem, yeni büyük evcil hayvan, Huge gelmiş. Ee, bu oyun bana göre biraz bozdu ve Pet Simulator doksan dokuza döndü. Parti ev pa, e, parti şeyinin evcil hayvanları gelmiş. Bozuk patch bin böyle bir şey var ama nasıl okunduğunu bilmiyorum. Şimdi yarın, yani yirmi üç saat sonra e, Hype yumurtası dağıtılacak güncellemeyle birlikte. Onu da kaçırmayın. Şimdi e, buraya atlıyor muyuz? Büyük yakalamak için yazılmış dev yem gerekli. Ha. Acaba burada mı satılıyor? Neyse, ona bir bakarız. Şimdi şunların içine bakalım. Burada bir şeyimiz yok. Burada yine bir şey yok. Şurası büyük parti kaplanı için şans. Şimdi altı dakika sonra burası aktif olacak ve buranın petlerini verecek olabilir. En son şunlar vardı. Yine aynı. <clears throat> Tamam. Şu anlık burada bir şeyimiz yok. Dükkanımıza bakalım. Anında şans iksiri yüz tane verdi. Şimdi Titanic Reindeer Reindeer Cat sınırlı iki yüz on tane mevcut ve üç milyon milyar. Şundan bize lazım ama şu an alamayız. Şimdi bir Robux'umuz var mı diye bakalım. iki tane falan alırız. Şu neydi hiç hatırlamıyorum ya. Ha, varmış, tamam. Çok uzun zamandır e, Roblox videosu gelmiyordu. Yani bir iki üç hafta oldu. Yani normalde Roblox videoları daha çok izleniyor ve Minecraft videolarının hiç izlenmediğini gördüm. Yani artık çok Minecraft çekisim yok çünkü bir de normalde ekiple yapacağımız sunucu mod yükleyecektik falan. Yapılmadı. Biz de bıraktık orayı. Şimdi burada şurada bir tane gördüğüm kadarıyla e, şey var. İsmini unuttum. Şu arkadaştan var.
Coins. Bu bize işe yaramaz. Şurası aktif olduğunda orayı yaparız. Onun dışında ne varmış şimdi? Bakıyoruz. Ee, karanlık yerin rod'u, yani oltası, bu bait, üç yine var. Tane iksiri, bunu size tavsiye etmiştim ama yükselmiyordu. Ve yükselmiş biraz, ben bunu satarım video sonrası. Ya daha sonra şeye gideriz. Trading Plaza'ya gideriz. Şimdi burada gördüğüm bir şey yok. Şuna bir bekleyelim. Ee, üç dakika sonra aktif mi olacak yoksa başka bir şey mi bilmiyorum. üç dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi parti vakti geldi. beş dakikalık bir süresi varmış. Ee, şu potion'ları. Şimdi buranın amacı burada durup e, buranın petlerini çıkartmak ama şimdi video olduğu için hiç uğraşmayacağım. Ve etrafta mükemmel. Yani şöyle bir bakıyorum ama çok iyi ya burası. O zaman Trading Plaza'ya geçelim. Orada ne var ne yok. Nasıl satılıyor her şey. Çünkü ben bayağıdır oynamıyorum. Fiyatları da bilmiyorum. Trading Plaza'ya geçelim. Evet arkadaşlar, Trading Plaza'ya geldik. Şimdi bir etrafa bakalım. Şimdi bence bunu Titanic'e getirmeleri çok saçma olmuş. Çünkü yani bu on milyarlıktan kaç iki ay falan geçti herhalde, hiç bilmiyorum. Ee, üç bin altı yüz altmış altı tane falan e, çıkarmışlar. Bu yüz milyondan nasıl iki yüz on tane çıkardık mı hiç bilmiyorum ama biraz saçma. Şimdi ben yokken Huge Corpus Octopus gelmiş. Huge Preset Chest Mimic gelmiş. Huge Party Tiger gelmiş. Huge Slack Cat. Huge A B S Jellyfish, bu vardı zaten. Ee, Huge Reindeer. Şöyle Huge Silver Dragon. Huge Jolly Peng Pingu. Pingu. <laughs> Onun dışında bir şey görmüyorum. Şimdi eşyalarımıza bakıyoruz. Titanic Gift. Ha, buradan çıkıyor olabilir. Ee, kırk milyonmuş. Corput Corputed Fishing Rod. Sonra Diamond Frozen. Bir de exclusive şeyler var. Atom'un on bir milyon, tane iksiri yedi milyon, Holiday Egg bir milyon, on, on beş. Şu zamanda ben de on tane falan vardı, satmıştım.
Şimdi şundan bir alalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunların olduğu yere geldik. Şimdi burada iki buçuk mil bine var. Çok daha ucuz arıyorum. Şimdi şunu da bizim tezgahımızı da açalım. Satarız belki. Şundan bende var aslında, bunları satabilirim. Ee, burada yok. Burada yok. Burada yok. Ee, o zaman şundan bir otuz tane açalım. Deneyelim ne geliyor ne gelmiyor. Yani onun dışında bir şey yok. Çok yeni şeyler yok. Genellikle huge'e önem vermişler. O, şimdi bir normal dünyamıza geçelim. Şimdi yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, tuttuk. Bir gelen çok bir şey yok. Şu bundan veriyor ve bu kendisinden veriyor bazen. Şu yirmi beş tanesini açalım. Belki biz, bana da bir şey verin ya. Tamam, onun dışında şu an bir şey vermedi. Ee, şimdi etrafa bakıyoruz. Bunlar gelmiş. Onun dışında hiçbir şey yok. Postamıza bakalım. Bana gelen bir şey yok. Ee, video like atıp beğenen bir kişiye e, şu M iki prototipten vereceğim. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünün videosu bu kadar olsun. Böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.